Merhaba sevgili izleyiciler, Mutlu Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda yine çok özel konuklarımız var ve çok önemli konuları anlatacağız. Programımızın ilk bölümünde çok başarılı bir doktor konuğumuz, Amerikan Hastanesi'nden operatör doktor Ali Zırh'la birlikteyiz. Evet, biliyorsunuz ki Parkinson hastalığı çok zor bir hastalık. Tedavisiyle ilgili bir takım spekülasyonlar var. İşte bu konuyla ilgili ameliyatla geçer mi ve beyin pili takılırsa ne gibi sonuçlar olabilir? Hastalar iyileşebilir mi? Bu konuyla ilgili Doktor Ali Zırh'la ilk bölümde konuşacağız. Programımızın ikinci bölümünde ise evet, e, Doktor Birgül e, Altın Türk Esteworld'den konuğumuz olacak. Evet, zayıflama konusunda yepyeni bir yöntemden bahsedeceğiz. Ameliyatsız, liposuction'a gerek kalmadan, acısız ve ağrısız bölgesel yağlardan ve kilolardan nasıl kurtulacağımızı doktorumuz anlatacak. Bu arada sizler de telefon numaralarından doktorlarımıza ulaşabileceksiniz. Hoş geldiniz Ali Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, e, Parkinson hastalığı çok özel bir hastalık değil mi? Hemen ben sormak istiyorum. Nasıl bir hastalıktır, belirtisi nedir ve hangi yaş gruplarında görülür?
Parkinson hastalığı bizim beyinde dopamin adını verdiğimiz bir maddenin eksikliğiyle giden bir hastalık. Bu hastalık ileri yaşlarda genellikle ortaya çıkıyor ve hastalarda hareketlerde yavaşlık, durgunluk, küçük adımlarla öne doğru eğilerek yürüme, özellikle para sayar tarzda dediğimiz elde bir titreme, yüz mimiklerinde donuklaşma ve hareketlerde yavaşlama ile giden bir hastalık.
Çok zor bir hastalık herhalde. Belirli bir yaştan sonra dediniz. Ve görebiliyoruz bazı yaşları ya, yavaş yavaş yürüyorlar ya da el hareketleri değişik olabiliyor.
Tabii yaşa bağlı da genellikle kişilerde vücutta yavaşlama oluyor ama bu hastalık olan hastalarda genellikle vücudun bir tarafında daha ön planda olmak üzere dışarıdan da ileri evrelerde fark edilen ağırlık ve yavaşlamalar ortaya çıkıyor.
Evet, beyin ve sinir cerrahlarının tedavi ettiği bir hastalık değil mi bu? Beyindeki merkezden mi kaynaklanıyor? Onu sormak istiyoruz.
Parkinson hastalığı aslında bir beyindeki madde üretim eksikliği ve bu eksikliğin ilk planda yerine konulması hastalık bulgularının hastaların büyük bir kısmında düzelmesini sağlayabiliyor. Dolayısıyla belki ilk aşamada beyin cerrahlarının değil, nöroloji doktorlarının görmesi ve tedavi etmesi gereken bir hastalık. Ancak ileri evrelerde artık ilaçlar yetmemeye, hastalar yoğun ilaç yan etkilerini yaşamaya ve ilaçları rahat kullanamamaya başlarlarsa veya özellikle titreme ve bazı problemler hastalığın başından itibaren medikal tedaviyle kontrol edilemezse o zaman cerrahi girişim gündeme geliyor.
Evet, biz bugün özellikle cerrahi girişimlerinden bahsedeceğiz. Hatta siz bu konuyla ilgili yurt dışında başarılı çalışmalar yaptınız, araştırmalar yaptınız. Hemen şunu sormak istiyorum Ali Bey.
Öncelikle e, gençlerde görülür mü? Yaş grubu daha ileri yaşlarda mı daha sık görülür?
Klasik olan ve çoğunluğunu gördüğümüz Parkinson hastalığı ileri yaşlarda ortaya çıkıyor. altmış beş yaş ve üzerindeki hemen hemen her üç yüz kişiden birinde görünen bir hastalık.
üç yüz kişiden birinde dediniz. Neden acaba? Yani genetik geçişli mi yoksa birdenbire mi ortaya çıkıyor?
Bu diğer kalıtsal hastalıklar gibi birebir genetik bir hastalık değil ama bazı genlerin eğilimi olduğu, en azından eğilim oranını arttırdığı bilinmekte. Ama idiopatik Parkinson hastalığı dediğimiz hastalığın altında yatan belli bir neden yok. Ama her altmış beş yaştan sonra bir on yaş grubunda on kat artarak görünüyor. Eğer hepimiz yüz yirmi yaşına kadar yaşarsak muhtemelen hepimiz az ya da çok bu hastalığın belirtilerini göstereceğiz.
Mutlaka diyorsunuz görülebilir. Peki şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz günümüzde artık yaşam süresi uzadı Ali Bey. Yani altmış yaşından sonra artık yani seksen ve doksana kadar insanlar çok daha iyi görünebiliyorlar. İşte bu hastalığın çaresinin olmadığı düşünülüyordu. Çözümü var mı?
Şimdi e, bu bir hareket bozukluğunun ön planda olduğu hastalık olduğu için beyindeki hastalıktan sorumlu veya etkilenen beyin bölgelerine müdahale edebilmemiz, tabii ilaçtan yarar görmeyen hastaları konuşuyoruz. Çünkü bir sürü hastalar ilaçla normale yakın yaşam sürdürebiliyorlar.
Ne kadar, kaç yıl sürüyor ve kaç yıl sonra ilaç etkili olmamaya başlıyor?
Bu her hastada farklı. Kimi hastada çok erken dönem ama genellikle bir üç beş yıllık bir tedavi süresi hastalık bulgularını ilaçla rahat kontrol etmede bize zaman tanıyor. Sonrasında beyindeki belli beyin bölgelerine müdahale ettiğimizde hastalıkla ilgili bulguları düzeltebildiğimizi, ortadan kaldırabildiğimizi biliyoruz. Ama temelde bu yavaş ilerleyen ve beyinde bir madde eksikliğiyle giden bir hastalık. Dolayısıyla biz hangi tedaviyi uygularsak uygulayalım, hastalığın ilk yıllarına da getirsek hastaları zaman dilimi içerisinde belki ameliyat olmamış hastalara göre çok daha yavaş ama yine bazı bulguların ilerlemesi mümkün.
Şimdi cerrahi yöntemlerini sormak istiyorum size. Bu arada görüntülerimiz de var. Biraz anlatabilir misiniz şu anda görüntülerde hastanın hareketlerinde mi?
Bu hasta bir beyin pili takılı bir hasta. E, ilaç, e, evet, e, sanıyorum e, beyin pili açıldıktan sonrası bu.
Bu takıldıktan sonraki hali mi?
E, hastanın şu anda sağ tarafında bir titremesi görünüyor.
Ve sabit haldeyken titreme görülebiliyor değil mi?
Tabii genelde bu hastalık istirahat halinde olan bir titremedir.
Otururken sürekli çok rahatsız eden bir durum herhalde.
E, evet, e, bu hasta aslında bir yabancı ülkenin sanayi bakanı. <laughs> Şimdi pili çalıştırıldı.
Pili çalıştırdıktan sonra
Çalıştıktan sonra titremesi duruyor.
aa, inanılmaz. Evet, bütünüyle değil mi bu beyin pilini e, taktıktan sonra duruyor?
Evet, yani eğer titremeyi durdurmaya yönelikse e, bulgular, e, pili çalıştırdığımızda e, bunu durdurabiliyoruz, kontrol edebiliyoruz.
Nasıl takıyorsunuz beyin pilini? Nasıl bir operasyonla?
Bu ameliyatlar uyanık, konuşa konuşa yapılan ameliyatlar. Ameliyatın sadece son bir iki saatinde hasta uyuyor.
Ee, evet, yo alışıklar, korkmuyorlar.
Hastalar korkmuyorlar mı narkoz almamaktan?
E, zaten çoğu e, birbirleriyle konuştukları için e, hazırlıyorlar da kendilerini. Ameliyat sırasında yaptığımız şey tek taraflıysa bir, iki taraflıysa iki beyin kafatasına delik delerek içeriye e, ucu yaklaşık iki mikron kalınlığındaki bir elektrodu bilgisayar aracılığıyla ilerletiyoruz ve beyindeki her bir hücrenin tek tek elektriksel aktivitesini algılıyor ve dinliyoruz. Ee, böylelikle bir çeşit Avrupa'da bu seyahat etmeye benziyor. O dili biliyorsanız nerede olduğunuzu anlıyorsunuz. Çünkü bu işte kural yaklaşık beyinde iki milimetre çapındaki bir anatomik oluşumu bulmak ve müdahale etmek.
Ne kadar zor bir operasyon. Yani hani böyle siz çok basitmiş gibi anlatıyorsunuz ama e, diyelim ki hani böyle bir Parkinson'da ileri derecede titremeleri var. Beyin pilini taktıktan sonra bu şekilde çalıştırdıktan sonra bunlar tamamıyla durabiliyor mu?
Titremeyi hemen hemen yüzde doksan doksan beş durdurabiliyoruz ve bir daha da ömür boyu karşımıza gelmemesini sağlıyoruz. E, titreme dışındaki katılık, ağırlık veya e, diğer bulgular yavaş yavaş ilerleme özelliği gösterebiliyor. Eğer tek şikayet titreme ise o zaman zaten girişimimiz titremeyi durdurmaya yönelik oluyor. Bazen diğer bulgular ön planda oluyor. Yürüme güçlüğü veya tutukluk, ağırlık gibi. O zaman da başka bir beyin bölgesine adrese pil takıyoruz ve bu bulguları düzeltiyoruz.
Bu hastalar için çok sevindirici bir durum değil mi? Çünkü hani düşünün, yıllarca bu şekilde yaşayıp beyin pili taktıktan sonra düzelen hastalarınız oluyordur eminim ki.
E, tabii, tabii ki e, hemen tamamı normale yakın yaşamlarına dönüyorlar, e, mesleklerine geri dönebiliyorlar. Tabii ki bu yaşamda çok önemli değişiklikler sağlıyor. Ama her hasta cerrahiye adaydır, her hasta ameliyat edilebilir mesajını vermemek lazım. Bu hastaları ayrıntılı değerlendirmek ve ameliyata uygun olanlarına ancak yardımcı olmamız mümkün.
Ali Bey, ameliyat sırasında herhangi bir acı ya da ağrı duyuyorlar mı? Şimdi beyin pili takılırken ben <laughs> hala ayık olma kısmına takıldım kaldım.
Hastalar e, toplam e, aslında e, altı tane iğnenin batmasının acısını duyuyorlar. Başka bir şey duymuyorlar. E, çünkü yaptığımız şey hastanın başına bir çerçeve takıyoruz. Onu vidalarken canları yanmasın diye dört tane iğnenin batmasını duyuyorlar. Ondan sonra da kestiğimiz yerde sadece cilt ağrıya duyarlı olduğu için birer tane de uyuşturucu iğne oluyorlar. Onun dışında herhangi bir acısızı duymuyorlar. Zaten genellikle karşılıklı sohbet ederek.
Ne kadar süren bir operasyon?
Eğer e, bu bir beyin pili ameliyatıysa yaklaşık bir yedi sekiz saat sürüyor. E, bazen de pil takmıyoruz, lazere benzeyen bir yakma yöntemiyle yapıyoruz bu ameliyatları. Onlar iki üç saat sürüyorlar.
Ama tabii ki titremelerinin bu beyin pili takıldıktan sonra durması çok önemli bir şey. Sadece bu operasyonu mu yapıyorsunuz? Başka tür cerrahi girişimler var mı Parkinson'la ilgili?
Tabii bazı hastalara lazere benzeyen bir yakma yöntemiyle lezyon cerrahisi uygulayabiliyoruz. Demin e, videoları geçti bazı hastaların.
E, böylelikle onu genellikle tek taraflı bulguları ön planda olan hastalara uyguluyoruz. Mesela şu anda ekranda pil takılı bir hasta var. Demin kalkıp yürüyemeyen bir hastaydı. Şu anda e, pili açıldıktan sonra bu yaklaşık üç ay sonraki hali.
Şimdi kalkıp yürüyebiliyor pil takıldıktan sonra. Nasıl hissediyorlar kendilerini? Yani e, geldikleri zaman psikolojileri nasıl oluyor? Pil takıldıktan sonra ne gibi değişiklikler oluyor hayatlarında?
E, çoğunlukla bu hastalar ileri evredeyse etraflarına bağımlı hale gelmiş, rahat hareket edemeyen, yatakta dönemeyen veya işlerini güçlerini yapamayan hastalar. Tabii e, onlar için yeni bir yaşam oluyor. Çoğu hasta ameliyat tarihini doğum günü diye not ediyor, bize teşekkür ediyor.
Gerçekten yeniden hayata dönüyorlar yani.
E, tabii bu etrafındakiler için de önemli bir yarar sağlıyor. Çünkü onlar da e, daha huzurlu bir hayata kavuşabiliyorlar.
Ben ömrünün ne kadar olduğunu soracağım. Mesela beyin pili taktınız. Hasta sürekli bunu çalıştırıyor değil mi? Hani hareketi
Şimdi genellikle batarya ömrünü koruyabilmek için bazen hastalara e, geceliğin kapatmasını öneriyoruz ama tabii bunu kimse yapmıyor çünkü o eski ya da kötü bulguları yaşamak istemiyorlar.
gece uyurken yani çok rahatlıyorlar herhalde.
E, yaklaşık verilen elektrik akımına endeksli olmakla birlikte altı yedi yıl civarında pilin batarya ömrü. Bunun sonunda yaklaşık yarım saatlik bir ameliyatla göğüse takıyoruz pili cilt altına. Pili değiştirebiliyoruz. Artık öyle büyük bir beyin ameliyatına ihtiyaç olmuyor.
Ha, altı yedi yıl sonra sadece küçük bir operasyonla pili değiştiriyorsunuz. Bütün hayatı boyunca kullanabiliyor mu bunu?
Tabii yaşam süresince pil e, fonksiyonlarını sürdürüyor eğer teknik mekanik bir sorunla karşılaşılmazsa.
Ameliyatla kazanılan iyileşme ne kadar devam ediyor?
Ameliyatla kazanılan iyileşme aslında ömür boyu devam ediyor ama e, şöyle söyleyebilirim, on yıllık bir hastayı biz ameliyat ettiğimizde hastalığın ikinci, üçüncü senesindeki haline veya ilk yıllarına geri getirebiliyoruz. Çok yavaş da olsa belki on yıl sonra, on beş yıl sonra hastalık bulguları yine belli bir düzeye kadar ilerleyebiliyor ama ameliyat olmasaydı tabii bu çok daha ileri bir evrede olacaktı.
Şey de soracağım, şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu hastalarına beyin pili takabiliyor musunuz? Bu çok önemli çünkü.
Evet, bu bizim için en büyük sıkıntılardan bir tanesi idi diyeceğiz inşallah. Çünkü e, beyin pilleri oldukça pahalı aletler.
Yakında.
Sanıyorum birkaç hafta içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu hastalarına da ameliyat etme şansımız olacak.
Buradan bu hastalara da müjdeli haberler verebiliriz diyorsunuz. Şimdi e, beyin piliyle ilgili ben tekrar bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Daha önce kullanılan bir yöntem miydi? Neden pek çok hastanın haberi yoktu?
E, beyin pilleri aslında yetmişli yıllardan itibaren kullanımı geliştirilen, bugün kullandığımız modern piller doksanlı yılların başından itibaren kullanılan cihazlar. E, biz de yaklaşık on iki on üç senedir bu ameliyatları uyguluyoruz. Ama ciddi bir maddi külfeti olduğu için maalesef ki e, sosyal güvenlik olmadığı veya bir sağlık sigortası karşılamadığı takdirde e, çok hastaların karşılamakta zorluk çektiği bir tedavi yöntemiydi.
Ama umarız birkaç hafta içerisinde bu hastalara da müjdeli haberler vermiş olacağız.
Evet, inşallah bundan sonra daha iyi olacak.
Ee, bir de beyin pili önümüzdeki dönemlerde hangi konularda kullanılabilir diye sormak istiyorum.
Bu konuda bir sürü deneysel çalışma var. Ee, bir ara basına da yansıdı. Ee, biz çünkü beyinde belli bölgeleri tedavi ederken tesadüfen başka iyileşmeleri görüyoruz. Ee, hafızaya iyi gelebileceği, Alzheimer hastalarında ileride belki ümit ışığı olabileceği veya bazı hayvan çalışmaları bunu bize gösteriyor. Kilo kontrolü için kullanılabileceği yolunda elimizde bugün deneysel aşamada veriler var. Ama daha henüz insandaki uygulamalar için beklememiz gerekiyor.
Umarız hizmete en kısa zamanda sunulur diyoruz. Buradan son olarak Parkinson hastalarına hangi mesajı vermek istersiniz?
Parkinson hastalarının çok iyi bilmesi gereken bir şey var ki bu şeker hastalığı gibi bir hastalık, beyindeki bir madde eksikliği. O kadar korkunç, ölümcül, çok hızlı ilerleyen bir hastalık değil. Başlangıçta medikal tedavi, ardından yapılabiliyorsa cerrahi tedaviyle normale yakın bir yaşamlarını sürdürmeleri mümkün. Örneği bir sürü devlet adamları, komutanlar, generaller
Evet, onu sormak istiyorum. Yani yıllarca bu sorunu yaşayıp da bir süre sonra ilaç ya da işte beyin pili tedavisiyle normale dönen çok insan var mı?
var tabii ki. Bunların birçoğunu da görüyoruz ya da görüyorsunuz ama tabii bazı sağlık bilgileri kişilerin kendinde saklı olması gerektiği için
Yani bu insanlar Parkinson hastası ama gizli biliyorlar ve normal olarak hayata karışabiliyorlar diyorsunuz.
tabii normal ya da normale yakın yaşayabiliyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için. Sevgili izleyiciler, Amerikan Hastanesi'nden operatör doktor Ali Zirh konuğumuzdu. Parkinson hastalığı ve tedavisi ve beyin pillerini konuştuk. Ama kendisiyle ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız yayından sonra telefonlarımız yoluyla kendisine ulaşabilirsiniz diyor.